Lillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyyi. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflehel müminun ellezîne hum fî salâtihim hâşi'ûn vellezîne hum anil lagvi muridûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm min husni islamil mer'i <clears throat> terkuhu mâ lâ ya'ni. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah kemâ kâl. Mümin kardeşlerim, okumuş olduğum ayeti celile Müminun suresinde Rabbimiz burada müminlere bazı hususları hatırlatıyor. Müslüman, mümin tarifi İslam'ın içerisinde yer alan bir tariftir. Mümin kalbiyle tamamen iman etmiş, Allah'ın emirlerini yerine getirmiş, getirmeye çalışan, getirmeye uğraşan kişidir, insandır. Bu itibarla Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri "Kad eflehel müminun", müminler mutlaka ve mutlaka felaha, refaha ermişlerdir, ermiş olacaklardır. Tabiatıyla Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri burada iman etmenin esasları, imanın şartlarını yerine getiren müminler olarak haber vermektedir. Yoksa bir kısmına iman ederiz, bir kısmına da iman etmeyiz diyenlerden değil. Onlar zaten müminler, Müslüman addolunmazlar. Mümin kardeşlerim, tabi birinci şart olarak da felaha, huzura, refaha, yani huzura ereş, erecek olan kişilerin namazlarını dosdoğru kılacak olanların ta kendileri olduğunu, huşu ile namaz kılanların kendileri olduğunu, müminler olduğunu haber veriyor. Bunu da geçiyoruz. Mümin kardeşlerim, konumla ilgili olduğu için وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ bu ayeti kerime üzerinde duracağım ki bu ayetin manası da o kimseler ki, yani üçüncü bir şart olarak demek ki <clears throat> Burada Cenab-ı Allah bize haber veriyor. Boş sözlerden, yakışık olmayan kelam ve konuşmalardan bunlar yüz çevirirler diye buyurulmaktadır. Mümin kardeş, onun için bu lisan, bu dil, evet bu konuşma kabiliyeti insana verilmiş olan bir özelliktir, büyük bir nimettir. Bunu eğer ki doğru dürüst yerlerde kullanmazsak, olur olmaz yerlerde kullanır, e, kullanırsak, yani İslam'ın emrettiği şekilde kullanırsak tabiatıyla, hadis-i şeriflerde de belirtildiği üzere, kim ki bana iki lihyeyhi, yani dudağı arasını, öyle tabir edeyim, lihyeyi aslında sakal manasına geliyor. Yani sakalıyla bıyığı arasındaki mekanı ki ağız ve dil kastediliyor. Bunu kim bana garanti verirse ezmenu lehul cennet, ben de o kimseye, kimseye cenneti garanti veririm diye buyurulmaktadır. Mümin kardeşlerim, dolayısıyla hayırlı şeyleri söylemek, kulil hakka ve illa feskut, ya hakkı, doğruyu söyle, nasihatte bulun, efendim hatırlatmada bulun yahut da evet, yahut da sus. Bunları yapamıyorsan sus. Tabii güzel bir nimettir, çok güzel bir nimettir. E, devamlı hakkı tavsiye etme, sabrı tavsiye olmaz. Arada konuşup dertleşmek, bunlar da güzel şeyler, bunlar yasak değil. Hatta hatta gönül almak için uygun mizah yapmakta, espri mi diyoruz? Evet, yapmakta bir beis yok. Ama böyle ağza alınmayacak lakırdılar, özellikle tabii bu telefonların ortaya çıkması, eskiden vardı ama belli bir mahalde kalıyordu. Şimdi telefonlar, WhatsApp'lar, bilmem, isimlerini ben saymasını bilemem. Bunların çoğalmasıyla nice nice küfürleşmeler, dile, insanlığa yakışmayacak sözlerden orada, ifadeleri orada görmek mümkün olduğunu bana naklediyorlar. Evet, naklediyorlar. Onun için veyahut da haberlerde görüyorsunuz. Bazı haberlerde, televizyon haber görüyorsunuz. Efendim, sövmeler, saymalar, insana yakışmayan hareket ve davranışlar olmakta. Bunlar mutlaka bu kişilerden sorulacaktır. Bakınız, biz evet inanıyoruz.
Bunlara inanmak da tabiatıyla dinimizin gereğidir. Ne buyuruyor Cenab-ı Allah? Kiramen katibin ya'lemûne mâ tef'alûn. Kiramen katipleri ki, evet, bunlar sizin yaptığınız şeyleri hepsini bilir. Cenab-ı Allah'ın ordusuna, onun askerlerinin adedini ancak Cenab-ı Allah bilir mümin kardeş. Şimdi bakınız, bu kiramen katibin melekleri her insanda iki tane var. Biri sağdadır, biri soldadır. Sağdaki olanlar hayırlı, yaptığı bir hayır varsa onu hemen kayda alır, kaydı rapt altına alır. Yani yazarlar. Soldaki olan da çok üzülür yap-, yapılan bir kötülük sebebiyle ve günahsı üzülür. Fakat hemen yazmaz. Bize dini kavramlarımızın bildirdiğine göre, dini terimlerimizden, din alimlerimiz, din hocalarımız, hadislere ve ayetlere dayalı olarak bildirdiğine göre soldaki bu kötülüğü, günahı yazan melek hemen yazmaz. yirmi dört saat bekler. Belki bu kul tövbe eder. Tövbe ederse onu yazmaz. Evet, ama tövbe etmediği zaman üzülerek veil olsun o kimseye, böyle de bir yazıklar olsun ona diye böyle üzüle üzüle yazar. Bu ne zamana kadar bu yazılı olan şeyler devam eder? Tabiatıyla tövbe edip bir daha o günahları işlememe zamanına kadar işlerse Allah Celle ve Ala Hazretleri o günahları da affedeceğini haber veriyor. O bakımdan mümin kardeşlerim, dilimize, elimize, belimize, değil mi, sahip olalım. Özellikle dil var ya, insanı demek ki cennete de götürür, cehenneme de götürüyor. Mümin kardeşlerim, bu hususta da aleyhissalatu vesselam Efendimiz min husni islamil mer'i terkuhu ma la ya'nihi. İslam'ın en güzel şekillerindendir. En güzel davranışlarındandır. Hallerindendir. Kişinin ma la yani kendisini ilgilendirmeyen şeyleri terk etmesi, evet, İslam'ın güzelliklerindendir. Değil mi? Laf kalabalıkları, olmayacak şekilde şeyler. Hal hatır sormalar dedim ya, onlara bir şey yok. Mizaha da bile bir şey yok. Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz Bir hadisi şerifte şöyle buyurmaktadır. El müminu kulluha menfa'a. Mümin olan kişinin yani her tarafı, her şeyi tepeden tırnağa kadar karşısındaki mümine faydalı olan kişidir. Menfaat üzeredir. Böyle menfaat. Onunla izâ mâşeytehu, onunla yol arkadaşlığı yaparsan, şuradan şuraya gidersen, yani sana güzel şeyler tavsiye eder. Hasbihali güzeldir, tatlı olur. Böyle devam ede ede izâ tekellemtehu nefa'ak, sen veya izâ haddestehu nefa'ak, onunla oturup konuştuğun zaman sana faydalı olan şeyleri söyler, zararlı olan şeyleri söylemez. İşte böyle güzel sohbetler yapar. Mümin kardeşlerim, demek ki bu Müminun suresinde Rabbi Zülcelal vel Kemal Hazretleri bir, namazı huşu içerisinde kılanlar, iki, değil mi? Evet. İki, e, namazı kılanlar, iki, e, kötü şeylerden sakınanlardır. Yani iman eden müminler fi salatihim, namazı kılıp da huşu içerisinde olanlar bunlardır diye buyurulmaktadır. Mümin kardeşlerim, işte biz dünyaya bir imtihan için gelmişiz. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Hazretleri Bismillah vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilus salihati ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabr. Asra yemin olsun diyor Cenab-ı Mevla. İnsanoğlunun bir kısmı, bazısı zarardadır, ziyandadır. Yani burada insanoğlunun hepsi den-, denilmiyor. Bir kısmı ki ondan sonra illellezine amenu, ancak ve ancak iman edenler ve amilus salihati, sonra da güzel işler, ameller, Rabbimizin rızasına uygun ameller yapanlar ve tevasav bil hakkı, hakkı tavsiye edenler ve tevasav bil sabrı, sabrı tavsiye edenler. Dört kişi var ki, dört grup insan var ki, dört sınıf insan var ki, öyle mi? Öyle. Onlar müstesna, bunların dışındakilerin hepsi yaptıklarıyla beraber dünyada kalırlar. Bunlar kurtuluşa eremezler ahiret aleminde. Tevasav bil hak ve tevasav bil sabr.
Demek ki dilin böyle güzel fonksiyonları vardır. Güzel şeyleri vardır, durumları vardır. Mümin kardeşlerim, onun için bir, bir, biz müminler olarak, hesaba, kitaba inanmış kimseler olarak bundan dolayı bu anlayış içerisinde bize bahşedilen dünya hayatımızı devam ettirmek mecburiyetindeyiz. Ama ne olursa olsun giden, giden var mı, gelen var mı, giden gelen var mı şeklinde diyen kimseler, bunlar imandan çıkmış olurlar, Müslümanlıktan çıkmış olurlar. İslam'la alakaları kalmaz. Aman böyle inkarcı olmaktan Cenab-ı Mevla cümlemizi korusun ve bizi sırat-ı müstakimden ayırmasın. Duamız, duamız, duamız. Değil mi? Şu karanlıklar içerisinde kalmış dünyamız. Öyle diyorum. Fitneler var, fesatlar var, bir türlü karmaşık olaylar var. Karanlık değil de nedir? Zulüm zaten ez-zulmü zulümatun ve dünya vel ahiret. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz mübarek sözüdür. Yani zulmetmek, başkasının malını almak, başkasını dövmek, sövmek, zulüm çok geniş anlamlı bir kelimedir. Böyle yapan kişiler dünyada da ahirette de karanlıklar içerisinde kalacak. Karanlıktayım, düğmeye bas, elektrik, bu aydınlık değildir. Sen Kur'an nuruyla, hadislerin ışığında nurlanabiliyor musun, aydınlanabiliyor musun? İşte gerçek aydınlık odur mümin kardeşler. O bakımdan bakınız ahirette müminlerin, bütün insanlığın başına, sadece müminlere değil, düzeltiyorum, bütün insanlığın başına gelecek olan şey, kimisi kitabını, yani amel defterini sağından, kimisi solundan alacaktır. Solundan alacak olanlar feryadu figan edecekler. Bize yazıklar olsun, bu hallere düştük. Dünyaya dönmek isteyecekler, dönüş yok. İşte giden gelmiyor onun için. Hani diyorlar ya, giden dünyaya bir daha gelişi yok. Olmayacak. İşte böyle bir pişmanlık içerisinde olacaklardır. Zaman zaman ayetlerden size hatırlatmada bulunarak kafir ahiret alemindeki başına gelecek olan şeyleri gördüğü zaman diyecek ki bir dünya dolusu altını verelim de Ya Rabbi bizi bu azaptan kurtar, dünyaya döndür bizi, biz tekrar yeniden sil baştan hayatımıza başlayalım. Ondan sonra güzel güzel ameller yapalım senin istediğin istikamette ol, olmak üzere. Cenab-ı Allah diyor, buyuruyor ki bak bir dünya değil, iyi dinleyin, ayettir bu. Bu yarın O insanların başına, o kişilerin başına bu gelecektir. Her şeyi bilen Rabbul Alemin ikaz olarak bize olmadan önce ona haber vermiştir. Onun kudreti, ilmi sonsuz olduğu için biz gaybı bilmiyoruz insan olarak ama Rabbul Alemin biliyor. Ne olacağını biliyor. Sen şu camiden çıktıktan sonra başına yani nelerle karşılaşacağını bilmiyorsun ama değil mi? Sen zannedersin ki evime gideceğim, şuraya gideceğim ama başka hadiselerle karşılaşabilirsin. Ama ezel takviminde bunların hepsi yazılıdır, kayıtlıdır. O halde dönüyorum o mahşer alemindeki hususa. Rabbul Alemin diyor ki hayır, artık dünyaya dönüş yok. O bir vadi dolusu, bir dünya dolusu altın değil. Velev ifteda bihi, iki dünya dolusu olsa, iki vadiler dolusu altın olsa gene bu mümkün değil. Katiyetle mümkün değil. Mümin kardeşlerim, orada bu korkunç vaziyetle karşılaşacak olanlar inkarcılardır. Allah'a şükürler olsun ki bak iman ettik, burada toplanıyoruz. O demek ki fecaatli bir durumla, feci durumla ahirette karşılaşmayacağız. Onun için sağ tarafından defteri, a, defteri amali derler. Evet böyle yani amel defterleri verilenler, onlar kurtuluşa erecek olanlar ta kendileridir. Onlar sevineceklerdir eşine dostuna. Ha umukreu kitabiye. Ha umukreu kitabi. Ha umukreu, sevinç içerisinde. Alın işte bakın ben, benim kitabım sağ tarafımdan verildi. Alın kitabımı siz de okuyun. Eşim, dostum, mümin kardeşlerim. Bunu görün diyor. Evet, onun için bir ayette bitiriyorum. Sabırsızlanıyorsunuz. Ama ne yapayım? Burada toplandık, haftada bir defacık bir nasihat yapmayalım. Olmasın. Değil mi? Burada huzur içerisinde oluruz. Allah'ın evinde toplanıyoruz burada. Burada ölenler şehit olarak gider, bu imanla giderler. Ama melanet yerlerinde ölenler, değil mi? Onlar öyle, hani Türkçe'de bir tabir, hurt gider derler. Evet, öyle olur. Gider. İmansız gitmesinden çok korkulur o yerlerde olanlar. O itibarla mümin kardeşlerim, bunu da hatırlatıyorum. Cenab-ı Allah ebed aleminde herkesin defterini dağıttıktan sonra amel defterini, yani kendisine ilgili vazifeli melekler tarafından verildikten sonra veya aldıktan sonra, onun hikmetini orada biz bilemiyoruz ama aldıktan sonra Cenab-ı Mevla diyor, ikra kitabek. Kitabını, amel defterini. O yazılmış olan sayfeleri orada oku. Onlar öyle yazılmış ki mürekkeple falan değil. Silinmez bir şekilde yazılmış. Tamam mı? Onu sileyim şöyle böyle, yok. İmha edeyim, yok. İkra kitabek. Kitabını oku. Kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba. Bugün sen okudukların, gönderdiklerin, yani o amel defterinde olan kitabını gördükten sonra artık sen bir de kendin hesabını yapacaksın. Yani bu defterde olanları gördükten, okuduktan sonra artık diyeceksin ben cennete mennete giremem. Benim gideceğim yer cehennemdir diye hasib olarak, gerçek ince hesap yapan kişi olarak, evet, sen o hesabı kendin yapacaksın. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamuhul melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî kelâmihil besmele. Bismillah. Barakallahu lena. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Tazîmen linnebi ve tekrimen li fehameti şâni şerefi safiyyi. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Allahümme salli ala Muhammed. İbadallah. Yevme la yenfe'u malun ve la benûne illâ men atallâhe bi kalbin selîm.